Son zamanlarda Hristiyanlar farklı kiliseler, televizyon, podcast yayınları, YouTube'daki öğretmenler ve bu tür organlar aracılığıyla İslam Mehdi'sinin Hristiyan Deccal olduğuna inanmaları için programlanıyorlar.
Through different churches and through television and through podcasters and through teachers on YouTube and things of this nature, to believe that the Muslim Mahdi is the Christian Antichrist. Also have traditional belief that Christians had and still have built in Jerusalem, that the third temple, it's a Jewish temple.
Ayrıca Hristiyanların sahip oldukları geleneksel bir inanç vardır. Kudüs'te inşa edilen 3. Tapınak bir Yahudi tapınağıdır ve Deccal 3.
Antichrist is going to appear in the third temple, and that it's the Jews that are going to follow the Antichrist.
Tapınakta ortaya çıkacak ve Yahudiler Deccal'i takip edeceklerdir.
And so you have Christians believing now that the Mahdi is the Antichrist, or they believe that the Jewish Messiah is the Antichrist.
Dolayısıyla şimdi Mehdi'nin Deccal olduğuna inanan Hristiyanların yanı sıra Yahudi Mesih'in Deccal olduğuna inanan Hristiyanlar da var.
And you have the Muslims traditionally believing that the Jewish Messiah is the Muslim Antichrist.
Bir de geleneksel olarak Yahudi Mesih'in İslam Deccali olduğuna inanan Müslümanlar var.
Yani hepsi birbirini suçluyor.
They're all accusing one another.
Hepsi birbirini suçluyor.
And you have the Jews who certainly they have accused, and they have written in their books very clearly that Jesus was an Antichrist and he was a false Messiah.
Ve Yahudiler kesinlikle İsa'yı bir Deccal ve sahte bir Mesih olmakla suçladılar ve bunu kitaplarında yazdılar.
And the same thing applies to the Prophet Muhammad And you have the Christians wanting to with the Jews and not with the Muslims.
Aynı suçlamayı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem için de yaptılar. Bunun üzerine Hristiyanlar Yahudilerle ittifak kurmak istiyorlar.
The success of the Jews will lead to the building of the third temple, but they actually don't believe that God is going to reside in the third temple, because they believe that the Holy Spirit resides in the church, and that the church, the congregation of believers, is the third temple.
Çünkü Yahudilerin başarısının 3. Tapınağın inşa edilmesine yol açacağını düşünüyorlar. Ama aslında Tanrı'nın 3. Tapınakta ikamet edeceğine inanmıyorlar. Çünkü kutsal ruhun kilisede ikamet ettiğine ve kilisenin yani müminler topluluğunun 3.
You know?
Tapınak olduğuna inanıyorlar. Bu yüzden aslında bu 3.
So they believe that they actually don't need this third temple, but they just want the third temple to happen because the Antichrist is going to come and be there, and that will lead to Jesus coming down and killing the Antichrist, and favoring them over the rest of the world.
Tapınağa ihtiyaçları olmadığına inanıyorlar. Ama sadece 3. Tapınağın inşa edilmesini istiyorlar. Çünkü Deccal gelip orada bulunacak ve bu da İsa'nın göklerden inip Deccal'i öldürmesine ve onları dünyanın geri kalanına tercih etmesine yol açacak.